Emre, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok kısa bir eğitim videom var. Bitcoin Dominance nedir? Nasıl hesaplanır ve bu indikatör, bu veri nasıl doğru yorumlanır, nasıl okunur? Bunu size anlatıyor olacağım. Bu ara Bitcoin Dominance'ı çok görmeye başladım piyasada. Yani insanlar indikatör olarak buna bakıyorlar, bununla ilgili yorumlar yapıyorlar. Çok fazla da dezenformasyon var ne yazık ki. Bu da beni acayip uyuz ettiği için böyle bir hızlı mini eğitim videosu çekmeyi düşündüm. Şimdi dominance verisini bir sürü kaynaktan görebilirsiniz. Mesela ben coinmarketcap.com'da en baş satırdan bakıyorum. Mesela şu an toplam market cap 265.8 milyar dolar. Bitcoin dominance da %67 demiş. Yani bu 265 milyar doların %67'si Bitcoin'de demek oluyor. Ama gelin isterseniz şimdi şunu bir adam akıllı matematiksel formül olarak nasıl işlediğini size anlatayım ki nerede hata yapıyorsunuz ya da size nasıl dezenformasyon veriyorlar, bunu anlamış olun. Şimdi bu dominance çok basit bir şekilde hesaplanıyor. Bu arada dominance ne demek? İngilizce üstünlük anlamına gelir dominance ama ekonomik terminolojide pazar hakimiyeti anlamına gelir. Yani hani toplam pazarın yüzde kaçına hakimsin değilsin. Bitcoin Dominance da bunu ölçen bir indikatör. Çok basit bir şekilde hesaplanıyor. İşte Bitcoin'in market cap'i, Bitcoin'in piyasa değeri toplam kripto para piyasa değerine bölünüyor. Ama toplam demek ne demek burada? Bitcoin'in market cap'i artı altcoin'lerin market cap'i. Yani gördüğünüz gibi pay ve payda da Bitcoin market cap var. O yüzden hani bu formülü iyi bilmeniz lazım ki yani hani bu nasıl işliyor ona göre kafa yorun. Çünkü rakamsal bir örnek vermem gerekirse örneğin atıyorum şu anda Bitcoin'in market cap'i, pazar değeri 100 milyar dolar olsun. Yani piyasada da altcoin'lerin de işte 100 milyar dolarlık market cap'i olsun. İkisi de 100 milyar olsun. O zaman ne oluyor bu formüle göre? Yani çok basit bir şekilde 100 bölü 200'den Bitcoin dominans %50. Yani pazarın yarısına hakim, değil mi? Ama bakın mesela Bitcoin'e para girişi oldu diyelim. 100 milyar dolarlık yeni alım geldi. O zaman formülü bu şekilde hesaplıyoruz. İşte Bitcoin'e bir 100 milyar daha, dolar daha sokuldu. 200 bölü 300'den Bitcoin dominans %66'ya çıktı. Yani işte neredeyse piyasanın 3'te 2'si Bitcoin'de duruyor anlamına geliyor. Ama bakın Bitcoin'den para çıktı diyelim. Yani Bitcoin'den 50 milyar dolar para çıktı diyelim ilk örneğe kıyasla. O zaman Bakın toplam market cap de düştüğü için, yani pay ve payda da Bitcoin olduğundan Bitcoin dominans %33'e düşmüş oldu. Yani bu ne demek oluyor? Bitcoin dominans düştüğü zaman her zaman altcoin'lere para giriyor demek değildir arkadaşlar. Bakın, Bitcoin'den para çıkışı olduğu zaman da Bitcoin dominans düşüyor. Çünkü toplam market cap düşüyor. Altcoin'lerde hiçbir değişiklik yok ama bakın Bitcoin dominans düşmüş durumda. O yüzden yani hani ben görüyorum sağda solda bir sürü insan yazıyor. Yok işte efendim dominans şuraya gelirse altcoin'lerde rally olur. Dominans şuraya düşerse şöyle olur böyle olur. Bakın yani hani dominansın düşüyor olması altcoin'lerde bir hareket getireceğinin garantisi değil. Altcoin'lerde hareket gelmesi için şu altcoin market cap'in yükselmesi lazım. Yani bu dominans hesabında Bitcoin dominansının düşmesi için altcoin'lerin içine para girmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Şuralar sabitse şuraya para girmesi lazım. Yani bunu takip etmeniz lazım o yüzden altcoin'lerdeki hareketi görebilmek için. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Ben de size bunu göstereyim şimdi. Biliyorsunuz bu işin kabesi, yani teknik analiz ve grafikleri okumanın kabesi TradingView. Bu işin en güzel platformu. TradingView'da Bitcoin dominans grafikleri yerine Crypto Total Market Cap Exclude Bitcoin, yani Bitcoin hariç kriptonun toplam market cap grafiğine bakmanız lazım. Bunun kısaltması CryptoCap. TradingView'a girip buradan bulabilirsiniz. Bu bütün altcoin'lerin pazar değerini, market cap'ini grafiğe döken bir grafik hani. Ve gördüğünüz gibi bakın altcoin'lerde son birkaç aydır çok sağlıklı bir artış var. Yani Bitcoin dominans grafiği yerine altcoin'lerde hareket gelecek mi, gelmeyecek mi okumak için şu grafiğe bakmanız daha sağlıklı olur. Ya da bir başka önerim de FTX'in fonlarına bakmanız olacaktır. FTX'in altcoin future fonları var. Mesela Alt Perpetual, altcoin'in en büyük 7 tane altcoin'in fiyatından ortalama bir future index fonu. Mesela işte baba altcoin'lerde hareket ne olacak? Yukarı yönlü mü olacak, aşağı yönlü mü olacak? Bu alt perp'e bakarak yani şeyinizi, tahminlerinizi yapabilirsiniz. Ya da biliyorsunuz altcoin piyasası çok çeşitli. Binlerce altcoin var, bir sürü shitcoin var. Bunun içinde FTX'te bir shitcoin endeksi var. Shit Perpetual. Bu da 50 tane market cap'i çok düşük, ufacık kötü altcoin'lerden <laughs> oluşturulmuş bir sepet. Bunun fiyatını da takip ederek bu grafiklerde yukarı yönlü bir trend var mı yok mu bunu inceleyerek işte altcoin rallisi geliyor mu gelmiyor mu bunu tahlil etmeniz çok daha kolay olur.
Hatta şunu da yapabilirsiniz. İşte hangi altcoin'e gireyim, hangi altcoin yükselecek, hangi altcoin düşecek. Yani bununla uğraşmak yerine direkt bu FTX'teki altcoin endeksini ya da shitcoin endeksine işlem açabilirsiniz. Mesela dandik coinlerin yükseleceğini düşünüyorsanız direkt bu shitcoin future'larını alarak, hatta kaldıraçlı olarak kısa vadede çok güzel kar edebilirsiniz. Ya da aynı şekilde altcoin'lerin tarumar olacağını düşünüyorsanız, Bitcoin dominansının yükseleceğini, Bitcoin'den dolayı altcoin'lerin değer kaybedeceğini düşünüyorsanız bu şeyi, fonu short edebilirsiniz. Yani hani işte şu düşüşte short ettiğinizi düşünün mesela. Kaldıraçlı yapın hatta bu işlemi. İnanılmaz kolay tatlı para kazanabilirdiniz piyasaların çakılmasından. Şimdi FTX bir Binance'e göre, bir BTC Türkiye göre falan biraz daha komplike bir borsa. Çünkü daha gelişmiş trade araçları var burada. Spot trade değil de işte kaldıraçlı future işlemler, türev işlemler üstüne uzmanlaşmış bir borsa. Ama FTX'de bu işi en kolay yapmanızı sağlayan borsa. İşte bu altcoin endeksler, shitcoin fonları, yani hani bu şey türev piyasalarda işlem açıp kapatmanızı çok kolaylaştıran şeyler. Bunların nasıl çalıştığı, bunların nasıl pozisyon alabileceğiniz, bunları nasıl kullanabileceğinizle ilgili de bir trade grubum var benim, ücretsiz. Ona da şu formu doldurarak başvurabilirsiniz. Bu formla ilgili detaylı bilgiyi de buna özel bir video çekmiştim. Şimdi linkini sağ üst kenara koyuyorum. O videoyu izleyerek siz de bu FTX Trade eğitim grubuna, sohbet grubuna siz de katılabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, hani bir yatırımcı olarak kendinizi geliştirmeniz şart. Doğru bilgi kaynaklarını okuyarak kendi kararlarınızı almanız şart. O yüzden şu Bitcoin dominansı düzgün yorumlamayı öğrenin. Yani Bitcoin dominans altcoin'lere para girişinden dolayı düşüyorsa, işte dominans düştükten sonra rally gelecek diye bir mantık kuramazsınız. Yani altcoin'lere para giriyorsa rally zaten gelmiştir. İş işten geçtikten sonra, atı alan Üsküdar'ı geçtikten sonra altcoin almanızın bir anlamı yok. Üzülürsünüz. Yani olan olmuştur. Millet torbalarını size kitleyecektir. Yani son dakika müzikli sandalyede en son sandalyeye oturmaya çalışmayın. Anlatabiliyor muyum? O yüzden işte bu tip şeyleri doğru yorumlamanız lazım. Umarım yeterince açıklayıcı olmuşumdur. Bu videoyu beğenerek lütfen bana destek olun faydalı bulduysanız. Hala kafanıza oturmayan, anlamadığınız bir şey varsa da yorumlarda bekliyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.